Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu şiirimizin ismi Dengeler. Baharın ortasında kışı yaşarsın. Kışın ortasında baharı. Yazın ortasında hazanı soluklarsın. Zafer sarhoşluğu yaşarken birden uçurumun kenarında buluverirsin kendini. Alemde nizam bozulmaz, sen çürümedikçe. Çürümeler tedricidir, içten içe. Yalanlar boy boy filizlendikçe. Dengeler değişiverir her şeyde. Dengeler değiştikçe bazen kuvvet hakta olur, bazense kuvvetli haklı olur. Fikir çapında yenilenler kaba kuvveti çare görür. Zalime mühlet tanınır. Sonra zalim başka zalimle sınanır. Pür melal ettiklerinde lanetle anılır. Gökler onun için ağlamaz. Yer onu bağrına bağlamaz. Toplum hercümerc olur zalime sessizliğiyle. Adaletin yerini zulüm, aydınlığın yerini karanlık alır. Güvensizlikler ve perde perde kaos içinde.